Hoş geldiniz, burada hızlı kasma yok. Taktik üstüne taktik de yok. Ben oyunu kendi yolumla oynuyorum. Kimi zaman saçmalarım. Kimi zaman da tuttururum. İzleyeceğiniz şey, tamamen doğal oyun keyfi. Hadi şimdi videomuza geçelim.
Evet, yeni bölümümüzden merhaba. En son Yakut'u alma <laughs> ekranında bitirmiştim. Sonunda Yakut'umuza kavuşuyoruz. Mitsimat artı dört, saldırı değeri, ortalama zarar ve savunmalı. Şunu alalım, hayırlı olsun. Hemen de takacağım. Diğerleri nispeten daha kolay hallediliyor. Bu bayağı pahalı oluyor. Şu bir daha bir kontrol edelim. Artı dört, saldırı değeri, ortalama zarar ve savunmalı. Hayırlı uğurlu olsun Yakut'umuz. Şu sayfa görevini yapalım. Sarı bayrağa gideceğim herhalde, birinci köyleri. Orada bir anıta tıklayacakmışım. Şurada en aşağıdaki anıt. Gidelim oraya. Şuradan geçerken sarıların biyoloğuna verelim görevimizi. Ha, güzel, <laughs> bunu da kabul etti. altı tane kaldı. Tıklıyorum anıta ve aldık sayfayı. Veriyorum. Ve bizi elli yedi yaptı bu. Hayırlı olsun. Şimdi biraz metin keselim. Ama önce simyanın farkına bir bakalım. Simyasız bin üç yüz falan vuruyoruz. bin dört yüz, bin üç yüz civarı. Genellikle bin üç yüz. Şöyle açıyorum simyayı. Bakalım. Böyle bin yedi yüz elli, bin yedi yüz, bin yedi yüz elli falan oldu. Gayet güzel. Bunun yanında savunma da çok artıyor tabi. Ama set bonusu yapınca tabi daha da güzel olacak. Yani hayırlı olsun ya tekrardan. Büyük bir parçayı <laughs> tamamladık yani. Hız taşı artı dört düştü. Güzel. B K'ları kontrol etmedim henüz. Ganimette küçük kutsama etkinliği varmış. Düştü bir tane. Yani şu aşamada bizim çok işimize yarayacak bir şey değil. Ama düşmesi iyi tabi. Bir tane de ölüm metni deneyelim. Simyamızla birlikte. Çünkü bundan da şey çıkıyorsa eğer, ha aynen buz böceği çıktığı için buz parçası artılı kasabiliriz burada. Şeyde korku maskelerini basarken lazım oluyor bize. Yani bir kurbağa dili, bir buz parçası artılı, gerisi kolay. Yani bunu da çok hızlı kesiyoruz bence, gayet iyi. Eğer sağdan <laughs> soldan hileli vurmuyorsa, bir tane hileli var dolaşan. Yani hızımız iyi. Bir hava bitmeden bunu kesiyor gibiyiz. Şunlarda da ölmezsek, ki ölmedik. Güzel. Yani burada da farmlayabilirmişiz, bunu anlıyorum buradan. Şöyle kıralım birlikte.
B K'ları sonra bakarız. Arada bir maden dönüştürelim. Günlük görevlerde bir taşı geliştir gelmiş. Biriken madenlerim var. Şunları bir dönüştüreyim. dört tane elmas, beş tane de cennet oldu. Güzel. Şu ödülü de aldık mıydı? Tamam. Şamandakileri falan da aldım kendime, kontrol ettim. Şöyle büyülü zırh, kutsama, kılıç çevirme, hava kılıcı, büyülü keskinlik, bir hava kılıcı daha, ruh taşı, artı dört hız taşı, öfke beceri kitabı, ateşli ok, ejderha yardımı ve bir ateşli ok daha. Şu madenleri de zaten az önce dönüştürdük. Taşları falan da boşaltacağım. Biraz daha devam etmek istiyorum ama bir de B K okuyalım. Şöyle hava kılıcıyla öfkeyi okuyuverelim. Hava kılıcı geçti. Öfke geçmedi. M altıya üç B K kaldı hava kılıcı. Şunları da şamana verip bunları da okuyalım. Yanımızda da metin çıkmış, bir yandan onu keselim. Şöyle Sunzi başarılı oldu. Kaç? on iki. Kutsama başarısız. Ejderha yardımı M altıya iki B K kaldı. Gayet iyi. Biraz daha devam edeceğim şimdi metin kesmeye.
A few moments later.
Bu metinle şaman elli olacak. Bayağı bir metin farmladık. Şöyle hızlıca düşenleri göstereyim. Göstereyim. Büyülü zırh, ateşli ok iki tane, büyülü keskinlik, bir ateşli ok daha, iki kutsama, iki ruh taşı. Yine maden kazdım güzel miktarda. Şöyle hızlıca üstünden geçeyim ben. Güzel olanları söyleriz. Hayırlı olsun bu arada, şaman da oldu. Ejderha yardımıyla kutsama düştü. O iyi, ihtiyacımız oluyor. Öfke, büyülü keskinlik bir tane daha. Bir hava B K görmüştüm ben ama üstünden geçtik mi? Ha, aynen hava da var. İki büyülü keskinlik, bir hava, kutsama, öfke falan. Güzel, şuna da bakalım. Uçan tılsım. Şimdi gidelim şu madenleri dönüştürelim. Bir pazar çarının yanına uğrayalım. Bence güzeldi yani. Zevk aldım farmlarken. Taşları iki üç sefer taş karakterine aktardığım için şu an üzerimde taş yok. Dönüştürmek için şu cennetleri sekiz tane taş lazım. altı tane varmış. Gerçi bir tane de şimdi düşürdüm. yedi oldu. Maden çıktı önüme. Bunu da kazıyım. Kaç tane taş gerekiyorsa artık iki üç tane daha düşürür. Dönüştürmeye giderim. Bu arada bu Sohan Dağı'nın yaratıklarından düşen eşyalardan da bayağı birikti. yirmi, yirmi beş tane buz parçası artı oldu. Ya bu herhalde bize yeter korku maskesi basmak için. Çünkü şeyde de var. Artı basma hesabımda da dahası var. Herhalde yeterli olur.
Bununla birlikte toplam on üç oldu. sekiz tane geçmiş. Gayet güzel geçmiş gerçekten. Şu taşları düşürken deniz kızı sandığı da düştü. Biyoloğu verelim. Kabul etmedi. B K okuyacağım bir de. Şöyle öfke, lisan ve kıl-, hava kılıcı. Hava kılıcı geçti. <laughs> Gerisi önemli değil. Ama öfke de geçti. Çok güzel. Lisan da geçti. üçte üç attık B K'larda. Süper. Günlük korumuzu da alalım şöyle. Nesne güçlendir gelmiş. Yandı artı bir de. Şunu da aldık. Hemen şamanla da alayım. Şaman da artık elli olduğu için geldi görevler. Şamanınki de nesne güçlendir gelmiş. Bunun da ilk korunu almış olduk böylelikle. B K'ları da okuyalım. Combo oldu. elli olduğu için okuyabildik. Kutsama da oldu. Bir B K kaldı M beşe. Ejderha yardımı olmadı. Lisan. Hadi Sunzi. Bu da oldu. Çok güzel. altı yazdım suikast B K'lar için. Tanesi bir M'den satıyorum. Güzel oldu. Hızlı hallettik. Şöyle pazarı kuruyorum. Büyük parça olarak bu var şu anda. Onlusunu bir on on M'den attım. Teklileri on bir M'den. Elmaslar beş buçuk. Büyülü keskinlikler çok etmiyormuş. yedi M. Kutsamalar yine bir sekiz yüzden. yirmi beş M'e düşürdüm kanamalı kaskı. Burada da diğer beceri kitapları. İnşallah güzel satış olur diyelim. Şimdi bir kurbağaların oraya doğru gidecektim. Yolda cennet çıktı karşımıza. Onu kazacağız. Şu av görevini de bir alayım. Belki buradaki bir şeyler çıkar. Şu okçu okeydir. Şey olarak yolda bu tapınağın içindeki boss neydi hatırlamıyorum adını. Karanlık bir şey. Ondan denk gelirse onu da deneyeceğim. Yakut'la birlikte onu keseriz diye düşünüyorum. Uzun uğraşlar sonucu sonunda kestik. Ve bundan sandık düşmüyormuş ya. <laughs> Bu boss'u kesmeyin. Şurada kurbağa dili düşürecektim de böyle bir şey çıktı. Ne olduğunu bilmiyorum. Hangi görev bu acaba? Ha, sayfa görevi mi? Evet, sayfa göreviymiş. Gidip almadım ama otomatik vermiş bunu. Şu anı tıklamamızı istiyor herhalde. Aynen, son sayfayı da bulduk. Doğrudan tecrübeyi bu verdi. Teslim edince de herhalde verir. Götüreyim vereyim bari. Geldim Uriel'e. Bakalım ne verecek.
O dokuz milyon da bu verdi. Süper. yüzde doksan dokuz olduk zaten. Bir de liderin kitabı. Bu görevi bitirdik herhalde. Sayfa görevi bitti. Doldurduk envanteri. on bir tane kurbağa dili çıktı. Şunları dönüştürelim. Yine artı dört yapalım. on rüzgarlı boynuzlu kask düşmüş. Yani çok para edeceğini zannetmiyorum ama bir bakarız yine de. Şu görevi teslim edelim. Bu arada iki tane de madencilik rehberi düştü orada. beş milyon tecrübe puanını aldık buradan da. üç diye hatırlıyordum. beşmiş. Yüzdemiz yirmi beş oldu. Şöyle pazara bakalım. Gerçi bir kere yeniledim. Neyin yeri nereydi tam hatırlamıyorum da. Yani madenler falan gitmiş, onu seçebiliyoruz sonuçta. Şunlardan bir tanesi satılmıştı önceki yenilediğimde. Hani kutsamalardan azalma var mı bilmiyorum. Yarısından fazlası gitmiş bu pazarın. Ben çünkü yenilemiştim. Parayı aktaralım. Bivon yüz yirmi üç emlik satış yapmış. Şöyle hani yerini hatırladığım kutsamalar falan vardı. Onlu bir kutsama kağıdı falan da gitmiş. Güzel, o hani erisin <laughs> artık, kutsama satmaktan sıkıldım. Şu son yirmi üç emi de aktarayım. Bölüme de böylece son vereyim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.